Mavi. O yok yok, o değil. Peluş. O kirpi. Tanıyanlar bilir. Karşınızda Sonic. Evet arkadaşlar, Sonic peluş oyuncağı geldi nihayet. Şükürler olsun. Şükürler olsun ya Rabbim dedim, sonunda geldi. Ve arkadaşlar karşınızda Sonic peluş oyuncağı. Net olun Des TV'de kanalımıza abone olun. Değil mi? Evet. Arkadaşlar hangi oyunları oynamak istiyorsunuz? Hadi açıklayın, kanala abone olun. Like at, şey at ve bu hangi oyunları oynamamı söyle, oynayalım. Hadi çok animasyonlardayız biz. Her zaman buradayız. Simsiyah boynuma iyi bak. Sakın kanala abone ol. Sakın kanala abone olayım de. O olma, olmam deme. Kanala abone ol. Bay bay.